yirmi ayda dört tane Merkez Bankası Başkanı gördük. yirmi ayda dört tane TÜİK Başkanı gördük. Böyle bir şey yok. Ya bu kadar sık sık başkan değiştirmek, buna rağmen sonuç alamamak ne demek? Asıl bütün o başkanları atayan, bütün bu görevlendirmeleri yapan kişinin kendi yönetim tarzıyla, kendi zihniyetiyle ilgili sorun var demek. Problemin kaynağı çok açık yani. Yani aslında Cumhurbaşkanı ne yaptı? Varlık Fonu'nun başına kendisini görevlendirdi biliyorsunuz. Yani böyle hiç uğraşmasın Merkez Bankası'yla.
Evet.
O başkanı getir, götür, getir, götür. Zaten orada bir para politikası kurulu var, bir kurul var. E kendini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı görevlendirir. Merkez Bankası Başkanı olarak bunun önünde bir engel yok. Varlık Fonu'na yaptı, buraya da yapabilir yani. Böylece köklü bir çözümü de bulmuş olur. Yani hiç uğraşmasın böyle, insanlara da yazık. Biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor. Zaten bakanların bir hükmü yok biliyorsunuz şu andaki sistemde. Bakanlar Kurulu'nun bir tüzel kişiliği yok artık. Cumhurbaşkanı asıl icra makamı. Madem öyle yani Merkez Bankası'nda başına kendisi geçsin. Böylece kimseyi suçlamak durumunda da kalmasın. Ve neye doğru olduğuna inanıyorsa onu yapsın. Faizler düşecekse düşsün, artacaksa artsın. Boşuna suçu da başka kimseye yıkmasın yani.